Merhaba sevgili Başaklar, doğum günümüz kutlu olsun. Happy birthday. <laughs> Evet, bir kısmımızın doğum günü Eylül ayında. Eylül benim de doğum günümün olduğu ay ve gerçekten her zaman çok sevdiğim bir aydır. İnsanların ismi Eylül'dür. Mart diye bir şey biliyor muyuz isim? Oğlum Mart gelsene buraya falan. <laughs> Çok da böyle şeyler. Şarkılar vardır Eylül'de gel. Eylül'le ilgili işte hasat zamanıdır, okula başlama zamanıdır. Çok güzel bir zamandır Eylül. Bu sene biraz daha farklı yaşayacağız sevgili burçtaşlarım. Evet, biraz daha farklı yaşayacağız. Bu sene o kadar hareketli olmayacak Eylül. Neden o kadar hareketli olmayacak? Aslında sadece doğum günü ayımız ve günümüz bizim için önemlidir. O günü nasıl geçirirsek aslında o senenin etkileri o günün içerisindedir. O günün enerjisindedir. Yani her sene doğduğumuz gün bizim bir sonraki senemizi anlatır. Biz buna güneş dönüş, solar return diyoruz yani. Dolayısıyla bu sene doğum günümüzde biraz gezegenlerin geri hareketleri sebebiyle 2023'ün bizim için de biraz sakin geçeceğini söyleyebilirim sevgili Başaklar. Biraz yavaş. Neden? Bakın Uranüs geri harekette. Ayın birinde. Bakınız Jüpiter geri harekette, Neptün geri harekette, Satürn geri harekette, Plüto geri harekette ve ayın 10'undan itibaren de yönetici gezegenimiz Merkür geri harekette. Daha ne yapsın? Geri hareket ne demek? Gezegenlerin enerjileri zayıflıyor. Hemen her şey olmuyor. Yani şu şaplak atan Uranüs bile şaplağı vururken daha yavaş vuruyor. Öyle söyleyeyim size. Yani pat diye yapmıyor olayları diye düşünün. Çünkü geri demek, geri hareket demek enerjilerin yavaşlaması demek. Yani gezegenin hızı yavaşlıyor. Biz buna geri hareket deriz. Dolayısıyla bir enerjiler yavaşlıyor, olaylar yavaş yavaş oluyor. Hatta ben bu dönemde belki seçim olur diye düşünmüştüm. Hani seçim öncesi bir her şey, ekonomi durur, o durur, bu durur gibi bir şey gelmişti. Sonra dedim acaba Covid mi biraz daha okulların açılmasıyla gündeme gelecek? Biraz bizler daha içe döneceğiz gibi düşündüm ama her ne olacaksa yani bu biraz yavaş gerçekleşecek bu sene ve önümüzdeki yıl Eylül'den itibaren, bu Eylül'den itibaren, evet, bir seneden bahsediyorum. Bir diğeri geçmişin geri gelmesi, geçmişteki olayların, geçmişteki sorunların, geçmişte çözülmeyen şeylerin çözülüyor olması.
veya bu konuların gündeme gelmesi. Şimdi bu da önemli bir şey. Demek ki burada kimimiz için bu? Ben bu seferki Merkür geri gidişini bizim burcumuzda olduğu için de özellikle çok zorlayıcı bulmadım açıkçası. Sebeplerini anlatacağım şimdi biraz sonra size anlatırken. Evet. Ayın 5'inde Venüs'te başlıyoruz zaten. Ayın 5'inde Venüs Aslan Burcu'ndan Başak'a geçiyor ve gerçekten keyfimiz yerine geliyor. Kendimizi güzel hissettiğimiz, kendimizi gösterebildiğimiz, böyle enerjimizin, bizim enerjimizin böyle çalışkan, işte düzgün, temiz o duruşumuzun göz önüne daha fazla çıkması şeklinde olacak. Ve tabii ki Venüs'ün burcumuza girmesi bize maddi anlamda da getiriler sağlayacaktır bu ayın 5'inde. Sonra ayın 10'u, aslında daha öncesinde başlar ayın 10'unda ama gene de tam şeyi ayın 10'unda. Ayın 10'unda yönetici gezegenimiz Merkür geri harekette Terazi burcunda. Şimdi Terazi burcundaki geri hareketteki Merkür sevgili Başaklar, Mars'la da yaptığı güzel açıyla beraber bize maddi anlamda geçmişten bıraktığımız bazı maddi konuların gelmeyenleri, çözemediğimiz maddi konuları çözme şansı verecek bize. Çünkü Merkür ve Mars'ın güzel açısı bize yönetici gezegenimiz ne kadar geri harekette olursa olsun geçmiş sorununu çözme şeyi getirecek. Ha tabii ki risk almak için, imza atmak için iyi bir zaman mı? Değil. Bunu zaten biliyoruz. Elektronik eşya almak için iyi bir zaman mı? Satın alma için de. Çünkü burada harcama da söz konusu. İyi bir zaman değil. Bunu cebimize koyacağız yani. Bunu hep bildiğimiz şey sevgili Başaklar. Evet. Sonra ayın 10'unda bizim zıt burcumuz Balık burcunda 17 derecesinde bir dolunay var. Dolunay bir tamamlanma sürecidir ve burada bizim ilişkilerimizi anlatıyor sevgili Başaklar. Yani Terazi burcunda ve burada biraz ilişkilerden, iş ortaklıkları, ilişkiler konusunda ayın 10'unda böyle bir gerginlik yaşama durumu olabilir. Buna bir artık nihayete erdirme, ya tamam artık bu böyle, bunu böyle kabul edelim diyebiliriz. Bu aslında bir ticari ilişkinin de gündeme gelmesi, eskiden gelen bir ticari ilişkinin gündeme gelmesi ve bir anlaşma sağlanması da olabilir. Onu da söyleyeyim. Yani illa her şey kötü olacak demek değil yani. Çünkü başka şeylerden de bahsedeceğim size. Şimdi burada Uranüs'ün o kadar güzel bir konumu var ki Güneş'e 18 derece. Kuzey Ay düğümünün o kadar güzel bir konumu var ki özellikle yabancılarla yapacağımız ilişkilerde ve ortaklıkta burada gerçekten çok güzel gelişmeler olacağını, beklemediğimiz çok kadersel olayların gelişeceğini söyleyebilirim sevgili Başaklar. Kimi Başak içinde okulla ilgili güzel pozitif gelişmelerden bahsedebiliriz genç Başak arkadaşlarımız için, eğitimine devam eden, yüksek eğitimine devam eden Başaklar için. Evet. Ayın 10'undaki bu gelişmeden sonra ayın 20'sinde gerçekten bunu atlamayacağım ya. Gerçekten bakın Uranüs'ün ayın 20'sinde özellikle doğum günü benim gibi ayın 20-21'ü olan 19, 20, 21 gibi, hatta 18'inden başlayan diyelim olanlar için çok güzel bir açı var burada. Burada gerçekten bir anlaşma, bir sözleşme, yabancıyla veya yüksek eğitimle ilgili bize maddi manevi çok güzel getirileri olacak. Özellikle gelecekte bize yeni bir yol açacak bir konu gündemde olacak. Benim planladığım mesela bir yurt dışından bir eğitim alma durumu var. Ben bunu buralarda yapabilirim. Diyeceksin ki Merkür Retro niye yapıyorsun? Çünkü ben bunu zaten almaya karar verdim. Hatta yabancı olan bu üniversiteyle görüştüm, online bir eğitim. Ben sizden eğitim almak istiyorum dedim. Ne zaman dediler? Eylül, Ekim gibi dedim. Bunun kararını verdim. Sadece işte Eylül, Ekim gelip hani tatilin şeyi okulunda başında, üniversiteye gidiyorum ikinci, onun da başında daha yoğunlaşmadan bu eğitimi başlayayım dedim. Dolayısıyla evet, ben 20 Eylül gibi bunlara bir öncesinden bir yazayım söyleyeyim. Güzel bir başlangıç olacak sevgili Başaklar. Evet, sizler için de öyle. Bu çok güzel bir gelişme demek. Aynı zamanda iş hayatıyla ilgili de bakın Mars'ın ve Satürn'ün güzel açısı da koyduğumuz enerjilerin daha önceden yapmak istediğimiz bazı işlerin artık yapılabileceğini, yani enerjimizi oraya koyabileceğimizi anlatıyor. Mars yaklaşık 6-7 ay sevgili Başaklar bizim haritamızın tepesinde gezecek İkizler Burcu'nda. Demek ki bizim 2023 konumuz nedir diye sorarsanız efendim her zamanki gibi çalışmak, başarmak, üretmek, yaratmak, sosyal statümüzü arttırmak için enerjimizi ortaya koymak. Yani bu sene evlenmeyeyim, çocuğum mu olurdan birazcık böyle daha fazla iş güç, sosyal statü konumuz gündeme gelecektir sevgili Başak arkadaşlarım. Evet. Ve ayın 22'sinde ayrıca Güneş de, bakın Güneş de Terazi burcuna geçerek bize maddiyatla ilgili yeni beklediğimiz geçmişten gelen bazı olayların kapanacağını veya bazı borçların ödeneceğini, beklediğimiz paraların geleceğini söylüyor ve ana konumuz bizden çok bana verilen değerle ilgili oluyor sevgili Başaklar. Evet, gelelim ayın 24'üne. Ayın 24'ünde Merkür kendi burcumuza geçiyor ve geri hareketine orada başlıyor. Ve Merkür'ün bu geri hareketini yaparken Merkür Plüto ile o kadar güzel bir açı içerisindeki ve Plüto da Neptün'le o kadar güzel açı içerisindeki aşk hayatımız, çocuğumuzla olan ilişkilerimiz, çocuğun okulu gibi konularda destekler alıp belki oralarda geçmişten gelen bazı sorunları çözme şansına sahip olacağız sevgili Başaklar. Evet, ama tabii nedir bu durum aynı zamanda? Merkür her ne kadar bu geri hareketinde Uranüs'le de güzel açıya doğru gitse de yine de burada bizim burcumuzda geri harekette olduğu için çok dikkatli olmamız gereken bir sürece özellikle bu Eylül'ün 25'i gibi girmiş olacağız. Burada bazı aksilikler olacaktır. Bunu cebimize koyalım sevgili Başaklar. Yani bunu bazı gecikmeler mutlaka olacaktır. Özellikle gecikmeler. Hani hadi olsun, hadi olsun dediğimiz şeyler biz tez canlıyızdır. Pek olmayacaktır diyebilirim. O yüzden dikkat edeceğiz. Ve sevgili Başaklar, ayın 25'inde ise <clears throat> 2 derece Terazi burcunda bir yeni ay var. Evet, bu bir yeni başlangıç demek ve bu yeni ay Plüto'dan da güzel enerjiler alarak gerçekleşiyor sevgili Başaklar. Bu bir para konusu. Para kazanmak için yeni bir müşteri kazanmak. Eskiden konuştuğumuz, gittiğimiz, geldiğimiz ama bir türlü ürün satamadık örneğin. Ya da iş yapamadık örneğin. Bu olabilir. Veya beklediğimiz bir para vardı. Bunu almak olabilir. <clears throat> Dolayısıyla burada o söz konusu olacak. Tabii burada Mars'ın ve Venüs'ün de zorlu açısı, yani bunu artık söylemeyeyim. Yani çalışmaktan artık kafayı mı üşütürüz, artık ne yaparız hani onu bilmiyorum.
Ama bu 2 derecedeki terazi bizi gerçekten biraz dediğim gibi maddi anlamda destekleyecek diyebilirim ki hemen arkasından, yani ayın 29'unda da Venüs kendi burcu teraziye geçiyor. İşte o zaman gelsin paralar efendim. Gelsin paralar. Yeni ayın hemen arkasından Venüs teraziye geçerek beklediğimiz paraların gelmesini sağlıyor. Fakat sevgili Başaklar, bu ay dikkat etmemiz gereken konu şu ayın 10'u, onu biraz bizim için, oraya tekrar geleceğim. Kusura bakmayın, yani orayı atladım mı atlamadım mı hatırlayamadım. Bir karışıklık var bende. Burada Güneş ve Ayın karşıt açısı ikili ilişkilerimizde de evlilik gibi konularda <clears throat> biraz zorlanabileceğimizi, hayal kırıklıklarına açık olduğumuzu gösteriyor. Şimdi bu önemli. Çünkü Ay birkaç gün sonra Neptün'le birleşiyor ve Neptün-Mars arasındaki açı ilişkide bir hayal kırıklığı, ortaklıkta bir hayal kırıklığını anlatıyor bize. Zaten bakın ayın 29'una geldiğimizde ise evet, bu Neptün bizi uzun süredir böyle karşıdan tokatladı yani ilişkiler konusunda. Böyle bir kırıklıklar kırıklıklar yani. Evet, bakın Neptün burada <clears throat> Venüs'le de karşıt, Merkür'le de karşıt. İkili ilişkilerimizde ayın sonunda kandırılmaya meyilli olduğumuzu, iş ortaklıklarında uyanık olmamız gerektiğini anlatıyor bize. O yüzden burada özellikle dikkatli olacağız sevgili Başaklar. Evet, doğum günümüz kutlu olsun. Çok güzel bir yaş olsun. Hayallerimizle, keyifle akalım efendim. Önümüzdeki ay görüşmek üzere. Sevgiler.